Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, arkadaşlar ne yapacağız? Diğer hesap değil de bakın bir sürü şey vardı. Şimdi yükselteyim şunları bir. Büyük oyun oynayacağız ama Barley ile sadece mi diye düşünelim. Büyük oyun gidecek. Bakın arkadaşlar, bir gün bakın şurada yazıyor. kırk dakika otuz, otuz üç saniye, tamam. İşimize yarayabilir. Evet, kırk dakika kaç, kaç saat oluyor onu anlamadım. Kaç dakika olabiliyor? Ne kaç dakika saat olabilir? O zaman biz oyuna girelim o zaman. Yanlış anlamayın. Siyah Giysi Y T kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Yağmur. Neyse, bunu neden başta söylemedim de. <laughs> Girelim o zaman oyuna. Umarım yanlış girmemiştik. Büyük oyuna, büyük oyuna girmişizdir. Tamam, çok iyi. Önemli olan ölmemek. Şöyle sınırlı işareti koyalım. Bunu da yaptı. Aa, iki tane bari, çok iyi. Ama bu yenilmez ki şimdi. Bana tek attım giderim ben. Bana tek attım gider, o zaman bana doğru geliyor. Ay. Ya. Ay, izin verdim, teşekkürler. Bana bekleyecektim. Ay, ölmememiz lazımdı. Barley'le. Az öncekini. Tam ölünce mi? Çok iyi. Hı. Ben bir şey göstereceğim, o yüzden videoyu hemen durdum. Videomuzu şimdi çift hesaplaşmada değerlendireceğiz Shelly'yle. Arkadan sesler geliyor? Özür dilerim. Geliyorsa ama. Ben ortaya dalmayacağım, ölüyorsun. Dedim kardeşim öleceksin.
Şöyle kızgın işareti koyalım. Bak dedim, ortaya giden ölüyor burada. Ben hep biliyorum yani. Ortaya gitmeyeceksin. Arkadaşım bekliyorsunuz. Ve şunu alıyorsunuz. Arkadaşlarınız da kupa, bir sürü kupa alıyor. Tek kendinizi düşünmeyin yani. Allah kaç. Ben adamı yürüyordum. Öldüm şu anda. İzleyelim bakalım ne oluyor. Cid ya. İkinci olduk. Bas izin vermem. İkinciymiş geliyor tamam. Arkadaşlar bu arada oynadığım map'te ikinci sırada olduk. Burada size bir aksilik göstereceğim. Burada Shelly var. Bizde de Shelly var. Ben iki tane Barley var. Oo, iki tane Shelly, iki tane Barley. Bu bir tane de Nita oluyor. Ay iki tane Bull, iki tane Nita. Aa. Şu yukarıdaki aşağıdaki bakar mısınız? Ha, ben sen diyeyim. Niye sondayım? Yıldız önce evet. Zafer. Size bir şey göstereceğim. Burada yenilmiştik yani. Nasıl kazandım istemiyordum. Burada ben zafer olarak kazandık. Burada da üç tane Nita, iki tane Rico. Bana yeni çıktı zaten. Burada da bir tane Colt. Bir tane Nita. Bir tane Shelly. Yani yanlış anlamayın, takımda değil. Karşı tarafında o vardı. Şimdi hmm, iki tane Colt, bir Nita, bir Poco, bir tane de bir tane Bull. Aşağıda yine Bull'la karşılaşıyoruz. Bull'la şeyle değiştirse de kendi şeylerini. Ama bakın burada bir hata yok. Şimdi size işte göstereceğim. Bakın az kaldı. Bakın bakın gördünüz mü? Buna bakın. Şunu arkadaş küsüne gönderelim mi? Geleceğim.
O yanlış oldu. Kendime de herkesi. <laughs> O yanlışlıkla oldu şu anda. Özür dilerim sizden. Bakın şuraya tıklayayım derken bu ben olayım. Bu sensin demeye devam etsin o zaman. İşte bu taraf. Tam ortadakinde. Tabii susun. Size bakalım. Hiç size gösteremem. Bakın aşağı doğru indiğimde zafer. Bakın arkadaşlar burada ben oynamıştım. Kazanmıştım. Burada da kazanmıştım. Burada da kazanmıştım. Burada da kazanmıştım. Burada ikinci sırayız. Şimdi geçelim biz buradan çıkalım tamam. Aa. Bir tane tekrar hesabımda beni takip etmeyi unutmayın. Yok canım yapamam, ben bunu oynamayacağım. Hadi şimdi davet et kaç. Hadi şimdi gel. Ama bir şey olmam. Hayır. Öfke olmam. Oh be. Oo. Şimdi görüyoruz. Ben de Colt olsaymışım ama alamam ya. Onlar görevim bitti zaten. Alamam. Evet. Yorumlara yazın. Roblox'a ve Minecraft'a gireyim mi? Girersem size ödülüm var. Şimdi karşıdaki bari oldu. Bu ne saçmalıktır ya. Kestim adamı. kırk beş canıyla kurtulamazsın. O da çimen olduğunu zannetme. Bak o beni öldürmeye yani. O zaman saldın mı? Ne yapsam? Tamam. Koltuğdan gidiyorsa tamam, iş tamamdır. Ben de senin yanından geleceğim. Alttan gidenler var çünkü. Döneceğini anlamıştım aslında. Yani yanlış anlamayın. Döneceğini tahmin ettim. Tahminim. Şöyle sinirli bir işaret koyalım. Tekrardan Siyah Giysi kanalına hoş geldiniz. İlk defa geliyorsunuz ama yani. Oo, tam da suya girmişti. Gördünüz mü? Yani Şera Elinin neyle vurdum sizce arkadaşlar? Reddediyorum. Arkadaşlar dört yüz mü verdi? Yok canım. Kaç anlamadım ki ben şimdi onu. Kardeşim bak beni davet edemezsin.
İstemiyorum. Oyundayım. Ay ben olmak istemiyorum ya. Sonra taktiği size göstereceğim. Bunda kod oynanıyor en çok. Olursanız. Yanan herkes saldırıyor şu anda. O bari olması var ya şu anda. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kesinlikle onların doğduğu yerlere sakın yaklaşmayın. Orada en çok fazla ölüyorsunuz. Olduğunuz yerde kalın. Gelenlere yapacağım. Şuraya saklanın. Sadece kendi olduğunuz yerde saklanın. Bak odan geliyor, odan geliyor. Senin bir işaret koyalım. Tam da şurada. Çimenlere saklanmış birisi. Buradaki değil. Şurada olması gerekiyor. Evet dedim dedim dedim. Benim dedim her şey doğru çıktı. Evet evet. Gel bakayım sen de. Hadi sen de yallah git bakayım. Hadi adam mısınız? Adamsınız gelin. Ben de sana fırlatayım o zaman o ultimi. Barley'nin canı fazla götürdüğü için Barley'den biraz kaçın. Bas benim yerime geri geldim şimdi. Bak tek cana kurtulacağım. Tek cana değil de fazla cana kurtulacağım. Bu işareti koyalım. Saldıralım şimdi adamlara. Senin ben hala da mutluyumdur. Şeyler senden bunu beklemiyordum ama. Ay beklese miydim keşke. Hangi kutuyu attım? Birden oyuna girelim yani. Bakın oyuna girelim şu anda arkadaşlar. Evet yine Shelly. Ben Shelly kazandım şu anda. Özellikle de sizin önünüzde. Bu videoyu lütfen izlemeyi unutmayın. Abone olun, like atın, bildirimleri açın ki size güzel videolarımız gelsin. Sadece Brawl Stars olabilir siyah giysi kanalımda. Ama diğer kanalımda, Namus kanalım ise size söyleyeyim arkadaşlar. Siyah giysi kanalımda Siyah giysi kanalımda sadece Brawl Stars oynayacağım. Bir de Minecraft, Minecraft yok, Minecraft oynamayacağım. Sadece Brawl Stars, savaş oyunları falan. Yanlış anlamayın, sadece Brawl Stars değil, savaş oyunları sadece. Bulamazsam sadece Brawl Stars oynayabiliyorum.
Adam ya. Açılmıyor. Yok, ultisi var ya. Var mı? Benim ultim vardı ama. Hadi güleyim bari. Gülmeyeyim ki kızayım bari. Bugün fazla konuşacağım. Sana kim kimse izlemiyor yani. Neden? İzleyen adam da izlemeyen adam değildir. Bunu ben size söyleyeyim. İzleyen adamsınız. İzlemeyen adam değildir. Adamsanız izleyin. Adam değilseniz izlemeyin. Bir tane kanal var. Ay hiç sevmiyorum. O kanalı biliyor musunuz? Bir söylesem mi? Kanalda İnsan kendi yüzünü gösteremez. Nazar verirseniz çok dikkatli olun. Siyah giysi kanalına tekrardan geldiyseniz. Ay, öldüm cidden ama cidden. Oo, ne oldu orada? Gece o dakikaya. Sinir işareti koymalıyım. Ama sen sonra mı yapıyorsun? Bir insan ultisi yok mu hiçbirinizin? Karşı değilsin, kurtulacaksın. Senin işareti koyalım, ağzını yüzünü kıracağım senin bugün. Sana arkadaş falan göndermem ben ya. Çık git şuradan. Ben hemen açacağım o zaman. Ay. Hiçbir şey çıkmayacak. Sadece bir çıktı. Bakın. Lan ikinci kanalımda. Ve diğer kanalımda da ben nasıl kanalımda da peynir çıktı. Ne ya? Oğlum evin içinde böcek mi ne var? Anlayamadım. Buradan videonun sonuna gelelim. Minecraft mı? Yoksa Brawl Stars mı? Yoksa Mobile Legends mi? Roblox mu? Onlardan birini bana lütfen yorumlara yazın. En çok yorum alana, en çok yorum yazana, yani ben birisine yorum yazdığımda ne oluyor? Ben size söyleyeyim. Ben birisine yorum yazdığımda kalp atacağım. Bak güzel yorum yazdıysanız kalp atacağım. Öyle kötü yorumlar beni etkilemiyor. Goodbye. Bye bye.